أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إنكم إذا مثلهم. إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Efendimizin fethini müjdelediği şu mübarek beldede, ulu mabedin kubbesi altında kılmış olduğumuz öğle namazını, tesbihatı, duamızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun inşallah. Bizleri, neslimizi, neslimizden gelecekleri, evlad-ı iyalimizi namaz kılanlardan eylesin. Gönlü mescitlere bağlı olanlardan eylesin. Okuduğumuz ayet-i kerimeler Nisa suresinin 137 ila 140. ayet-i kerimeleri. Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. İman edip sonra inkar edenleri, sonra yine iman edip tekrar inkar edenleri, iman edip inkar eden, sonra o halde durmayıp tekrar iman edip, sonra tekrar imandan dönüp inkar edenleri, sonra da inkarlarını arttıranları Allah ne bağışlayacaktır ne de onları doğru yola iletecektir. Yani onları bağışlamayacak, doğru yola da iletmeyecektir.
İslam tarihinin ilk döneminde iman ile inkar arasında gidip gelenler, bunu kötü maksatla yapanlar veyahut iman henüz yeterince kafalarına ve gönüllerine yerleşmemiş olduğu için böyle hareket edenler olduğu gibi tarihin başka devirlerinde de benzeri durumlara rast gelinebilir, rastlanmıştır. Önemli ve muteber olan, hep dua ettiğimiz gibi hüsnü hatime, son nefes, son an, hangi hal üzere olduğumuz. Önemli ve muteber olan son durumdur. İnsanlar sonunda imana karar verir ve bunda sebat ederlerse kurtulurlar. Daha önceki inkarları da bağışlanır. Çünkü Müslüman olmak, samimi bir şekilde Müslüman olmuş bir kimsenin geçmiş günahları silinir. Sonu inkar olan ve bu halde ölenler de inkarlarını da arttıranlar da bağışlanmazlar. İnkarcıların doğru yolda oldukları da kabul edilmez. İnkar ile iman bakımından doğru yolda olmak bir çelişkidir. İkisi bir arada bulunmaz. Beşşiril münâfikîne bi enne lehum azâben elîmâ ellezîne yettehidûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minîn eyebtagûne indehumul izze fe innel izzete lillâhi cemî'â. Münafıklara haber ver ki onlar için acı bir azap vardır. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler, onların yanında izzet mi arıyorlar, şeref mi arıyorlar, aziz olmayı mı ümid ediyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnızca Allah'a aittir. Bu surede daha önce geçen hemen önceki ayetlerde iman ve küfür kavramları üzerinde durulmuş. Muteber bir imanın şartları açıklanmıştı. Buradaki ve bundan sonraki gelen ayetlerde ise açık ve gizli kafirlere karşı Allah'ın muamelesiyle müminlerin karşılıklı ilişkilerde uyacakları ilkeler ve kurallar ortaya konur. Münafığın iki yüzlü, müminlerin arasında onlardan gözüken kimse manasına geldiği bilinmektedir. Ayette münafıkların acı akıbeti haber verildikten sonra iki tane özelliğinden bahsediliyor. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinmeleri, güçlü ve şerefli olabilmek için kafirlerin himayesine sığınmak ve onlarla beraber olmayı tercih etmeleri. Bu iki niteliğin özellikle zikredilmesinde müminler için bir işaret sezmek çok mümkündür.
Müminlerin asıl güvenecekleri, dayanacakları ve kader birliği yapacakları kimseler iman kardeşleridir. Başka din ve ideoloji mensuplarına bu ölçüde güvenmek, velileri olacak şekilde o kadar güvenmek doğru değildir. Eşyanın tabiatına göre onlara bel bağlamak risklidir. Bunun da ötesinde mümini bırakıp kafiri dost ve veli edinen kimsenin imanında, müminlerle ilişkilerinde bir arıza bulunması, imanının nifaka yakın bulunması tehlikesi vardır. Zira onlara yakın olan kimsede de, onların himayelerine sığınan kimselerde de bir aşağılık duygusu, özgüven eksikliği vardır. Böyle bir ihtimal kuvvetlidir. Mutlak güç ve üstünlük Allah'a aittir. Başka hiçbir kimse Allah'a dayanan ve güvenen mümin kadar şerefli olamaz. Müminler de Allah'a güvendikleri için, ona sığındıkları için şerefi ve itibarı, saygınlığı, ona kul olmakta aradıkları ve buldukları için manevi bakımdan şereflidirler, güçlüdürler. Maddi bakımdan da güçlü olmamaları için bir sebep yoktur. Buna rağmen onları bırakıp kafirlerle beraber olmak, şeref ve güç arayanların imanlarında zaaftır. Kendilerinde de nifaktan, münafıklıktan bir iz bulunduğuna işarettir. Son ayeti kerimede de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. O size kitapta şunu indirmiştir. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onların alaya alındığını işittiğiniz zaman, böyle bir ortamda bulunduğunuz zaman, böyle bir mecliste bulunduğunuz zaman, onlar başka bir söze geçmedikçe, içinde bulunduğunuz topluluk başka bir konuya söze geçmedikçe kendileriyle beraber oturmayınız. Aksi takdirde şüphesiz siz de onlar gibi olursunuz. Allah elbette münafıkların ve kafirlerin tamamını cehennemde bir araya getirecektir. İslam'ı kabul etmemiş bulunan kimselerin bir kısmı bunu açıkça ifade ederken, diğer kısmı menfaatleri böyle gerektirdiği için durumlarını gizlerler. Müminlerin arasında yaşarlar, sinsice onlara maddi ve manevi zarar vermeye çalışırlar. Kafirlerin müminlere verdikleri zararlardan biri de dini inkar etmek, aleyhinde konuşmak, dinin kurallarını ve dindarları alaya almaktır, dillerine dolamaktır. Bu inkar, hakaret ve alay açık yahut kapalı bir şekilde devam ettiği sürece müminlerin de Vazifesi böyle bir duruma sükût etmemek, susup durmamak, buna rıza göstermemektir. Evrensel manada ahlaki olmayan bu davranışı engellemeye çalışmalıdır. Eğer müminlerin gücü bunu engellemeye, böyle bir tepki göstermeye yetmiyorsa, bulunduğu meclisi ve beraberliği terk etme vazifesi vardır. Dinin inkar edildiği, aleyhinde bulunduğu ve alaya alındığı yerde bunu engellemeye gücü yetmeyen mümin orada oturmayacak yahut o mecliste bulunmayacak, bunları yapanlarla beraberliğini sürdürmeyecektir orada. O yeri ve kimseleri derhal terk edecek, onlardan uzaklaşacaktır. Çünkü onlarla beraberliğin böyle bir ortamın devam ettiği anda, o halde devam etmelerinde ve onlarla beraber bulunmalarında üç tane önemli zarar vardır buyuruluyor. Bir, bunu yapanların cüret ve cesaretlerini arttırmış olurlar. Gerçekten de öyledir. Arttıkça sonra birisi tepki gösterdiğinde dahi ki hepimizin başına gelmiştir çocukken. Sana ne oluyor? Bak bunların aslında aynı fikirde olduğun kardeşlerinin, arkadaşlarının sesinin çıkmadığı çeşitli sebeplerle seslerini çıkarmaya cesaret edemedikleri bir durumda bir başkası sesini çıkardığında onların sessizliği kendilerinin haklılığına bir işaretmiş gibi şahit olarak gösterilir, delil olarak zikredilir. Çocukken olmuştur başına. Sana ne oluyor? Bak bunların sesi çıkıyor mu? Demek ki biz haklıyız. Herhangi bunlarda bir zarar yok. Bunlarda bir rahatsızlık emaresi olmadığı için sen de sus. İşte sesimiz çıkmadığı zaman tepkiyi güzel usulünce göstermediğimizde bunu yapanların cüret ve cesaretleri artar. Herkes böyle düşünüyor demek ki diye bir kanaate varırlar. Böyle bir ikincisi, böyle bir davranış karşısında tepkisiz kalan müminlerin giderek buna alışmaları, hatta etkilenmeleri, kendi kutsal değerlerine yönelik hassasiyetlerinin zaafa uğraması, zayıflaması gibi bir tehlike vardır. Yani karakterde bir zafiyet gösterme şeyi olur. Zamanla mümin kimliğinde erozyona uğrama tehlikesi vardır. Efendim biz İslam'ı kelime-i şehadet getirdikten sonra asla çıkamayacağımız, zayıflamayacak bir şey gibi kabul edersek o zaman bu tehlikeyi anlayamayız elbette. Ama burada işaret edilen şey bizim yaşantımız, tercihlerimiz, imanımızın, imani kuvvetimizin zayıflığına yahut kuvvetliliğine bir etkisi olacaktır. Üçüncüsü, güçlerinin yettiği ölçüde tepki göstermedikleri, bu manada olup bitene razı oldukları için günahkar olur oradaki müminler.
Aksi takdirde şüphesiz siz de onlar gibi olursunuz diyor ayet-i kerime. Siz de onlar gibi olursunuz. Bu ağır suçlama ve uyarı bir yandan müminlerin bu zararlı sonuçtan kurtulmalarını hedefler, diğer yandan da zahirde görünürde olanı tasvir eder. Çünkü bir mecliste dine hakaret edildiği zaman, dinin kutsal şeyleri alaya alındığı zaman, mukaddes şeylerle alay edildiği takdirde kimse de buna tepki göstermiyorsa usulünce, orada olanların tamamının da aynı fikirde olduğu, onlar kafirse bunların da hepsinin kafir olduğu şeklinde bir değerlendirme hasıl olabilir. Cenab-ı Hak iman ettikten sonra ayaklarımızı sırat-ı müstakimine daim kılsın. İmandan sonra ayaklarımızı sırat-ı müstakiminden kaydırmasın. Dalalet yollarına koşturmasın. Nifaktan, ikiyüzlülükten, onun emaresi olan müminlerden başka dost aramaktan hifzu muhafaza eylesin. Ve müminlerin birbirlerine güvenecekleri, iş yapacakları, sırtlarına dayanacakları şekliyle emin bir imana, emin bir şahsiyeti sergilemeyi cümlemize nasip eylesin. İzzeti ve şerefi Allah'ın dininde, imanda ve müminlerde arayanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah says in these verses, indeed those who have believed, then disbelieved, then believed, then disbelieved, and then increased in disbelief, never will Allah forgive them, nor will He guide them to a way. Give tidings to the hypocrites that there is for them a painful punishment. Those who take disbelievers as allies instead of the believers, do they seek with them honor? But indeed honor belongs to Allah entirely. Başta Efendimizin, âl ve ashabının ruhları için, misafiri bulunduğumuz Ebu Eyyub el-Ensari, Fatih Sultan Muhammed Han Ni'mel Ceyş'in mübarek ruhları için, beraber namaz kıldığımız kardeşlerimizin âbâ, ecdad, akrabayı talukatından vefat edenlerin ruhları için, nesilleri kesilmiş kabirlerinde bir Fatiha'ya muhtaç ehli imanın ruhu için, haseten depremde vefat eden kardeşlerimizin aziz temiz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.